Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Growtopia oynuyoruz. Arkadaşlar bugün clear yapacağım. Profit, yani profit yapacağım clear'la. Şimdi clear yapacağım. Ondan sonra on V L olana kadar belki Justin girerim. Ama o da yüzde yirmi beş ihtimalle. Abim de yanımda.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar belki Ege'ye yardım amaçlı ben de girebilirim. Bu arada Ege'nin yedek iki velesi var. Arkadaşlar Ege ilk başta clear rope yapacak. Hadi biraz kastım bakalım. Ben de o zamana kadar
Aslında o, o iki V L'yi şeyle mi yapsam? iki V L'siyle işi
ha, bu dönemde işi tutun. Burada arkadaşlar bayağı bir uzun, uzun olacak ya.
keselim biz. Arkadaşlar güzel kazıyoruz. Kazdık. Arkadaşlar birazdan abim de gelecek. Arkadaşlar gecenin kaçında video çekiyorum. Lütfen Ege'ye saygı birazcık. Abone olursanız sevinirim.
Ya arkadaşlar gecenin kaçında olsa o kadar da bana zarar vermez de bitmiyor ya, sinirim bozuldu.
Arkadaşlar bu arada abim de kazıyor, ben de kazıyorum.
Ellerim uçtu ya.
Şu anda abim kazıyor.
Birazdan ben de geleceğim. Zaman biraz daha dur.
Abim hesabı.
Bu Ege arkadaşlarını çağırmaya çalıştı da olmadı. Gelmediler. Arkadaşlarına yardım ediyorlarmış. Devam edelim. Sanırım bir dahaki açtığımız zaman ben de geleceğim.
Evet arkadaşlar abim de geldi.
Dur orada.
Abim de aramıza katlettik. Şimdi seri bir şekilde abim de aşağıdan yapıyor. Benim bir aşağımda.
Gelir herhalde.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk başlarda abim burayı komple kazdı. Lavlar falan gitti.
Ben de şuradan kazacağım şimdi. Sende visör var mı abi? Ya da üstten direkt. Ee, anam. iki vele. <laughs>
Arkadaşlar bu yedek. İki böyle.
Abi nereye? Abim V L
Kazanmaya ben işçi işçi mi? Arkadaşlar siz Arkadaşlar gördüğünüz gibi abim böyle kazanıyor.
biraz daha kastı.
Bir game oynadı, bir öldü. Gidin e, Diamond Block'tan yapın mesela. Ondan sonra başka şeyleri geçin. Böyle balkabuğundan da görebilirsiniz. Profit yapıyor kendisi.
Bak.
Mesela ben bir tane videosunu izledim. Bir V L'lik profit yapıyor. Tenilerle başlıyor böyle. Ondan sonra bir tane kanat alıyor böyle. Ten, hani teniye benzeyen böyle ama şey ee, adını unuttum ya. Böyle beyaz. Neyse anlamışsınız. yirmi T L falan alıyor.
Arkadaşlar biz böyle dört video falan yapacağız. Abimle elli V L falan kazanmaya çalışacağız.
Neyse ben birazcık keseyim bunları.
Arkadaşlar birazcık daha gittik. Arkadaşlar biz bayağı uğraştık. Yani ee, böyle biraz daha satık kaldı. Orayı da halledeceğiz. İnşallah.
İnşallah arkadaşlar.
Çünkü bugün bitecek iş değil bu.
Harbiden de değil.
Dur ben şöyle gideyim. Arkadaşlar abimin kanalına da abone olabilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada gerçekten bitirmemiz lazım bu videoda. Hem bu videoda bitirip de satmamız lazım. İki kişi çok uğraşıyoruz da bitecek gibi değil.
Bunlardan belki V L kazanabiliyoruz. Böyle ben hepsini stack stack bırakayım. Hepsini stack stack bırakacağım bir tane.
Allah Allah. Direkt tıraşla.
Tıraş.
Gidip sen de üstten yap Ege. O altı bitir.
Yok ben alttan yapıyorum.
O altı bitir bak dinle. O altı bitir, en üstten başla sen de tek tek yavaş yavaş.
Buradan resorla yapıyorum arkadaşlar.
İşte daha yavaş kırıyor.
Yumruk yetişmiyor. Biliyorum.
Gel üstte.
Normalde dört tane kırılıyor yumrukta, bak şimdi.
bir, iki, üç, dört. Ya bunda da öyle aslında. Ya
Ama şey de seri atıyor. Resorda.
ya buraları kırmamış.
Nerede? Nereye geliyor? Arkadaşlar gördüğünüz gibi sol tarafta, sol üst tarafta saat kaç? Yani emeğimize birazcık saygı. Arkadaşlar birazcık daha kastık.
Arkadaşlar vallahi habire zaman geçiyor. Ama bugün bitiremeyeceğiz. Zaten çok yorulduk. Sabah da böyle antrenman falan yaptık. Yani bizim e, antrenmanlarımızda. Ondan dolayı yorgunuz.
Ben böyle biraz öyle küçükten böyle. Herhalde bir on dakika.
Bitiririz işte.
Haftaya zevkli gün arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Jason giriyorum ellerle.
Arkadaşlar yedek V L. Başka V L'miz yok şu anlık. Abim kasıyor şu an.
Arkadaşlar ben kazıyorum ama artık yoruldum ya.
Ya karşım.
Verdim V L'yi. Arkadaşlar biraz kıralım.
Evet arkadaşlar. Ben böyle on blok daha kıracağım. Ondan sonra abimle birlikte yatay yapacağız ve bitireceğiz.
Aynen arkadaşlar, artık bitirelim yani bir zahmet.
Abi bu ne kadardı ya? Bu ne kadardı?
Unuttum ya.
altı V L diyorlardı en son.
Ha, clear mı? altı yedi. beş altı yedi gibi.
İki tane yaptım bu arada. İki oldu.
Yok beş değil. altı yedi sekiz aynen. altı yedi. Sanırım beş altı yedi sekiz. Ama genelde altı yedi.
En fazla yedi arkadaşlar. Biz sekize satmaya çalışacağız ama. Çünkü al ver al ver yapacağımız işi. Al sat al sat. Yani profit.
Bir böyle profit kimin?
Abi bayağı olacak. Ondan sonra onlarla bir tanesini board yapacağız.
Ben daha biri arkadaşlar.
On, oraya da şey koyacağız. Ee, vent.
Arkadaşlar böyle
Ne?
arkadaşlar bir de biz e, şey yap ne yapıyorduk lan biz? Lan profit. Arkadaşlar profitin içinde şeyi de var ha. Ben böyle hani S B atıyorlar. Ben gidiyorum mesela S B attıklarında D J falan, D J Price on V L falan diyorlar. Gidip oradan kazanmaya da çalışacağım. Sonra E G'ye vereceğim. Daha demin hatta videonun başında geldim. Ay böyle bir ortalarında geldim videonun. Orada işte gittim geri. Buraya bir dünyaya geldim. Mesaj geldi. Price on V L D J. İlk turda kaldım bir tur. İkincide de eğlendim.
Abi bu arada altı tane yaptım mı?
Yalnız var ya bayağı küçüldü. Keşke şeyimiz olsa. Bazılarında oluyor ya. Böyle toprağa tek atıyor. Arkadaşlar bizim hayal şu. Bir saniye. Nerede o? Bu. Toprağa tek atıyormuş arkadaş, arkadaşlar bunlar. Böyle dor dor dor. İki saniyede bitiriyorlarmış bu kuleyi.
Vay be, toprağa tek atan bir şeyim olsaydı böyle olurum bak. Ege.
Varmış ki. <laughs>
Ege yirmi yap, yirmi.
Ne?
yirmi yap.
yirmi?
yirmi yap, böyle uzun olacak. yirmi yap, yirmi daha iyi. Tamam.
Tamam.
Ben de böyle sana yarar.
on oldu zaten bununla. Uf. Arkadaşlar on dört dakika oldu. Birazdan biter zaten videoyu. Birazdan bitiririz.
Bitireceğiz herhalde arkadaşlar Clear'ı. Bir videoda. Bir videoda ama bizim bir buçuk saatimizi aldı, iki saatimizi.
Bizim arkadaşlar bir buçuk saatimizi alıyor. Gamerlık valla. Zor iş ya.
Evet arkadaşlar. Çok az kaldı. Bitireceğiz artık. Bitirdikten sonra satarız. Sonra da bitiririz videoyu.
Ee, şu kadar kalmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar sonunda bitti. Yani ne diyeyim bilmiyorum. İki saattir çalışıyoruz. Hiç vazgeçme, vazgeçme iki saattir. Gördüğünüz gibi. Ah. Dur şuradaki şeyi de alayım ben. Bin tane gelmeli.
Şimdi burayı clear diyeceğiz değil mi? Dur seni çıkarayım ben.
Sen adını söyle bana.
Ben bilmiyorum.
Sen spam mı atacaksın?
C dört Y bir S.
Tamam, ben dünyada bekliyorum. Arkadaşlar şimdi
Şey yapıyoruz. Abi adam çağıracak.
dur ben de şöyle bir kapı koyayım. Şöyle koyalım. Şöyle. Ölümüne düştüm. Şuraya yetmedi lan. Abim orada adam çağırıyor. Buraya ben de burada bekliyorum adam gelmesini. Geldi an onları soruyorum. Ya kimse çağırmadın mı?
Neydi Word?
C dört Y bir S. Yapmıyor ya. Sen oraya bak oğlum. Şu kapıları da açalım arkadaşlar. Adamlar gitsin, gezsinler.
Aa, istersen V L'yi sen, sana vereyim. Sen koy. Dropladık lan. Geldi. Havaya V L dropluyorum. Dropladım.
Neydi neydi?
C dört Y bir S. Gönderdim. Geldi.
Hayır. Normal normali sekiz, ben yediye indiriyorum de. Diyorum. Ve artı bir V L zaten Word'da vardı. Al ki, anahtarı.
Noob'um diyor, kırk bir seviyesi var.
Evet arkadaşlar, sattık borcu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, dur banlamasınlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi emeğimiz karşılığında A B G Farm on iki gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece iki, iki buçuk saat.
Arkadaşlar şuraya koyalım.
Şu
Sadece iki buçuk saatte dokuz V L kasabiliyorsunuz. Biz tabii ki de haft-, haftaya ya da yarın yenisini çekeceğiz bunu. Kendinize iyi bakın.
ikiye katlayacağız bunu.
Evet, ikiye kalacağız. Belki Jason gireceğiz. Belki alacağız. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın.
Belki harcayacağız.
Ege kapatsın videoyu. Ege'nin kanalı çünkü.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.